Dondurmacı geldi.
Dondurmacı.
Ben dondurmacıyım Ahmet. Dondurma ister misin? MAŞİTA sen yer misin?
Yerim.
Hadi gelin oturun, size dondurma vereceğim. Hadi Ahmet hadi.
Gel Ahmet.
Otur, size dondurma vereceğim.
Otur Ahmet. Otur.
Heh, böyle otur. Ahmet Sait'e dondurma vereceğiz. Bir de Maşita'ya dondurma vereceğiz. Dondurmalarımız burada külahlarla beraber. Algida'nın kakao ve vanilyalı dondurmasından külahlarımız da hazır.
Arkadaşlar ben tutucuyum.
Sen tutucusun, ben de dondurma doldurucusuyum.
Bu da bekleyici.
O da müşterimiz olsun MAŞİTA. <laughs> Tamam mı? Ahmet Sait müşteri. Evet, şimdi dondurmalarınızı vereceğim. Ah, MAŞİTA, Ahmet Sait, siz niye maske taktınız? Ben size dondurma verecektim.
Anne çünkü korona var.
Korona var da anneciğim, şu an evdesiniz, mikrop falan yok. Burada korona yok. Ahmet Sait çıkart, dondurma yiyeceksin. Aferin. MAŞİTA sen de çıkart, çok komiksiniz ya.
<laughs>
Ben dondurma vereceğim size, siz de maske takıyorsunuz. Aa, evet. Şimdi kakaolu, vanilyalı dondurmamızı açalım. Ta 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 ta. Ah, MAŞİTA.
Efendim.
Bunu kim yedi?
Ben yemedim.
Ya MAŞİTA, ben bunu daha yeni almıştım ya.
Ben yemedim anne.
Şuraya bak. MAŞİTA bunu kim yedi? Senden başka kimse yiyemez. İşte Ahmet Sait, yoksa sen mi yedin bu dondurmayı gizlice? MAŞİTA, bence biz içerideyken Ahmet Sait gidip dondurmayı gizli gizli getirdi yedi.
Ahmet Sait sen dondurmayı mı yedin?
Evet MAŞİTA. Başka kim yiyebilir bunu ya? Ben daha yeni almıştım bunu. Ahmet Sait sen mi yedin? Kesin sen yedin. Numara yapma. Üzgün üzgün duruyormuş gibi numara yapma. Neyse neyse, ben size dondurmalarınızı vereyim. Evet, şimdi Ahmet Sait'e şöyle biraz... Ay bu kaşığımız da çok büyük. Nasıl koyacağız bunu? Neyse neyse. Biraz vanilyalı. Şöyle. Biraz da kakaolu koyalım. Ay çok mu oldu Ahmet Sait'e? Havalar da soğudu bugünlerde. Boğazı şişmesin. Ay annesi görmesin. Annesi çok kızacak bize. Bu kadar çok dondurma Ahmet Sait'e verdik diye. Heh. Ahmet Sait dondurman hazır. Al.
Çok güzel. Şimdi sıra Maşita'da. Önce şu kakaoludan biraz Maşita'ya verelim. Ay Maşita'ya da çok oluyor hep. Maşita'nın şansına böyle bir sürü dondurma çıkıyor. Evet, bu kadar yeter Maşita'ya kakaolu. Biraz da şöyle vanilyalıdan verelim. Ay, ay düşecek. Ay MAŞİTA.
Anne ne yaptın?
Dondurman düşüyor. Olmuyor.
O zaman onu at.
Dur dur. MAŞİTA hiç merak etme, ben halledeceğim. Heh. Ay MAŞİTA düştü ya.
Ya.
Neyse şöyle biraz daha şuradan biraz daha yumuşağından alalım.
Anne düzgün koy şunu. Lütfen şunu düzgün koy.
Evet evet oldu MAŞİTA. Hiç merak etme. Biraz az oldu ama neyse biraz daha kakaolu koyalım şöyle vanilyalının üstüne. Ay MAŞİTA biraz yamuk yumuk oldu ama idare edersin. Biterse az bir şey daha veririm. Evet MAŞİTA, senin de dondurman hazır. Beğendin mi dondurmanı?
Evet.
Afiyet olsun. Ahmet Sait de yiyor. Ahmet Sait dökme dondurmanı ya. Her tarafını dondurma yaptın. Aa, ağzına da bak. Hadi hadi afiyet olsun size. Ahmet Sait bir daha da bizden gizli gizli dondurma yemeyeceksin, tamam mı?
Ama çünkü çok. Bunu sen al, bunu bana ver.
Ay MAŞİTA niye öyle yap? Aa. <laughs> Neyse neyse değiştir MAŞİTA. Hayır, ağzına ağza yenmez. Çocuğa niye dondurmanı veriyorsun, kendi onun dondurmasını alıyorsun? Tekrar sana veririm. Şurada var ya hani MAŞİTA dondurma bitmedi. Daha bir sürü dondurmamız var.
He.
Tamam mı?